Diyarbakır'ın Lice ilçesinde yaşayan kırk yedi yaşındaki Mahmut Karadayı, dün Dibek köyüne dayısının evine gitmek üzere yola çıktı. Ailesinin Karadayı'dan haber alamaması üzerine durumu yüz on iki Acil Sağlık Merkezi'ne bildirdi. İhbarla birlikte Lice Jandarma Komutanlığı ile yapılan istişareden sonra bir araç ve beş arama kurtarma teknisyeni personeli olay yerine intikal ederek yapılan arazi aramasında kayıp şahıs bulunamadı. AFAD yerleşkesinden arama faaliyetleri için sekiz akut personeli, iki kişilik köpekli arama ekibi, akut birim amiri ve akut birlik müdürü eşliğinde üç akut aracı, UMKE, ANDA, arama kurtarma köpeği, drone desteği ve jandarma ile arama kurtarma çalışmalarına Lice ilçesi kırsalında yüz kırk beş kişilik ekiple yapılan arama çalışmaları neticesinde kayıp hasta vatandaşa ulaşıldı. Karadayı tedavisi yapılmak üzere hastaneye sevk edildi.